Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Korona Almanya'da ekonominin motoru otomobil sanayisini de krize soktu. Otomobilcilerin talebi canlandırmak için teşvik primi talebi Haziran'a ertelendi. Başbakan Angela Merkel dün otomobil sektörü yöneticileri, lobiciler ve I G Metall Sendikası'yla telefon konferanslı bir toplantı yaptı. Almanya'nın en önemli sektörü olan sekiz yüz bin insanın çalıştığı otomobil sanayi korona krizi nedeniyle zorda. Haftalarca makinelerin durduğu otomobil sanayi yeniden üretime başladı. Ancak talep az olduğu için çok sayıda çalışan hala kısa mesaide. Otomobil sanayinin merkezi olan Aşağı Saksonya, Bavyera ve Baden-Württemberg eyaletleri de hükümetin otomobil sanayisini teşvik primiyle desteklemesini istiyor. Üç eyalet benzin ve dizelle çalışan iklim katili modeller için araba başına üç bin euro, çevre dostu hibrit ve elektrikli otomobiller için dört bin euro teşvik primi istiyor. Hükümet elektrikli otomobil satışını altı bin euro teşvik primiyle destekliyor. Taleplerle ilgili çalışmalar yapılması için bir komisyon kuruldu. Hükümet, komisyon tarafından hazırlanacak plana göre Haziran ayında karar verecek. Çevre kuruluşları benzinle çalışan otomobiller için teşvik primine karşı çıkıyor. Çevre kuruluşları zirve öncesi parlamento ve Volkswagen merkezi önünde gösteriler yaptı. Greenpeace eylemcileri parlamento önünde bir aracın üstünde hurda bisikletlerle yaptıkları gösteride tekrar hurda primine hayır pankartları açtılar. Hürriyet gazetesinin haberine göre otomobil teşvik priminin trafikte yeni bir dönemin başlangıcının yıkımı anlamına geleceğini savunan göstericiler Merkel'i son yüzyıldan kalma motorlu taşıtları destekleme yerine çevre dostu otomobil sanayisini desteklemeye çağırdı. Campact girişimi eylemcileri benzin içicilere vergi parası yok pankartları açtılar. Gelecek için Cumalar adlı gençlik hareketi ise V W merkezi önünde gösteri yaptı ve daha fazla araba teşviğinin iklim hedefleriyle bağdaşmadığı vurgulandı. C D U'lu politikacı Bosbach, Bild gazetesine yaptığı açıklamada araba satışının düşmesinin sebeplerinden birisi insanların yeni bir araba almak yerine farklı endişeleri olmasından kaynaklanıyor. İnsanların yeni bir araba alma değil, iş yerini kaybetme korkusu, geçinme derdi endişesi var, dedi.
Federal hükümet korona önlemlerini eyalet hükümetlerinin inisiyatifine bıraktı. Daha önce çok sayıda eyalet hükümetinin kendi planlarını açıklaması bazı eyalet başbakanlarını huzursuz etmişti. Hükümetin eyaletlerle bütün mağazaların açılması konusunda anlaştığı, okullar, restoran ve otellerin açılması konusunda eyaletlerin yetkili olacağı açıklandı. Başbakan Angela Merkel'in bugün eyalet başbakanları ile koronavirüs kısıtlamalarının gevşetilmesi konusunda yapacağı toplantı öncesinde anlaşma taslağı basına sızdı. Taslak metne göre hükümet ve eyalet yönetimleri bütün dükkanların açılması konusunda anlaştı. Bundan başka eyalet hükümetleri kamu yaşamının kademeli olarak açılması konusunda kendileri karar verecek. Başbakanlık Müsteşarı Braun tarafından hazırlandığı bildirilen taslak metninde vaka sayısına bağlı olarak okullar, restoran ve barlar, oteller, fuarlar, güzellik salonları, sinema ve tiyatroların sosyal mesafe ve hijyen kurallarına riayet etmek kaydıyla açılmasına eyalet yönetimlerinin karar vereceği belirtildi. Açık havada yapılacak amatör karşılaşmalarda bazı şartlar altında yeniden başlayabilecek. Sosyal mesafe kısıtlamalarına da eyalet yönetimleri kendisi karar verecek. Son dönemde salgından farklı düzeylerde etkilenen eyalet yönetimlerinden kısıtlamaların gevşetilmesi yönünde sesler yükselmeye başlamıştı. Bu anlaşmayla salgın konusunda söz hakkı eyalet yönetimlerine verilmiş oluyor. İkinci salgın dalgasının önlenmesi için ise hükümet ve eyalet yönetimleri kısıtlamalar gevşetildikten sonra vaka sayısında artış gözlemlendiği takdirde derhal yerel kısıtlamalar uygulayacak. Deutsche Welle'nin haberine göre vaka sayısı eşiği ise bölge veya şehirlerde son yedi gün içinde yüz bin kişide elliden fazla yeni vaka olarak belirlendi. Robert Koch Enstitüsü vaka sayısının dokuz yüz kırk yedi kişi artarak yüz altmış dört bin sekiz yüz yediye ulaştığını, virüs bulaşan toplam altı bin dokuz yüz doksan altı kişinin de öldüğünü açıkladı. İş yerini koruma gerekçesi yalanı. B M W Covid on dokuz zararını çalışanlardan çıkaracak. Politikacılar iş yerlerini koruma gerekçesiyle otomobil sanayisine teşvik primini savunurken, geçtiğimiz yılda sekiz bin çalışanın işine son veren B M W binlerce çalışanın işine son vermeye hazırlanıyor. Otomobil üreticisi B M W sertleştirdiği kemer sıkma önlemlerini açıkladı. Şirketin yaptığı açıklamaya göre çalışanların sayısı düşürülecek, gerekçe korona salgını. Hedefe daha az sayıdaki emekçiyle ulaşılacak. B M W geçen yıl yüz otuz dört bin olan çalışan sayısını yüz yirmi altı bine düşürmüş ancak hükümetlerden iş yerlerinin korunması gerektiği çağrısı gelmemişti. B M W daha önce boşalan yerlere personel alımlarını da durdurma kararı aldı.
B M W bu yılın ilk üç ayında Covid on dokuz salgınına rağmen yirmi üç milyar üç yüz milyon civarında kar yaptı. Koronavirüs salgını nedeniyle iflasın eşiğine gelen havayolu firması Lufthansa şu sıralar federal hükümetle yaklaşık olarak on milyar euro tutarındaki devlet yardımını görüşüyor. Şirketin yüzde yirmi beş nokta birlik hissesinin on milyar euro karşılığında hükümetin kontrolüne geçebileceği öne sürüldü. Spiegel, kurtarma paketinin Alman devletinin Lufthansa'nın yüzde yirmi beş nokta birlik hissesini almasıyla sonuçlanabileceğini yazdı. Habere göre on milyar euronun beş buçuk milyarı oy hakkından yoksun pay olacak. Buna karşın Alman hükümeti yüzde dokuz kupon ödemesi talep ediyor. Lufthansa yaptığı açıklamada ihtiyaç fazlası görevleri birleştirerek iş gücünü azaltacağını ve bazı işleri taşerona yaptırabileceğini bildirdi. Şirketin üst düzey yöneticisi Franz, yalnızca idari görevlerimizi yeniden yapılandırırsak ve işten çıkarmaları kabul edebilirsek uzun vadeli istihdam sağlayabiliriz ve yenilerini oluşturabiliriz dedi. Lufthansa'da Mart ayı sonu itibariyle yüz yirmi bin sekiz yüz doksan sekiz emekçi çalışıyor. Federal kabine konaklama tesislerini desteklemek için sektörden alınan K D V vergisini düşürme kararı aldı. bir Temmuz'dan itibaren gıdalardan alınan K D V vergisi bir yıl boyunca yüzde on dokuzdan yüzde yediye düşürülecek. Maliye Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada uygulamanın korona sonrası restoran ve konaklama tesislerinin daha iyi bir başlangıç yapmasına yardımcı olacağı belirtildi. Kısa süreli çalışmalardan alınan vergide de indirim yapılması onaylandı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.